Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte BYDFi borsasını incelemeye çalışacağız. Sol elde C E X, sağ elde D E X olmak üzere kendilerinin bir mottosu var. Ne demek oluyor diyecek olursanız görebileceğiniz üzere sol üst köşede burada Exchange ve MoonX görüyoruz. Nedir bu MoonX? MoonX, D E X'lerde işlem yapmanıza olanak tanıyan bir, e, araç arkadaşlar. Yani biliyorsunuz normal şartlarda bir cüzdan oluşturup ardından bir D E X aracısı ile, e, alım satım işlemleri sağlıyorsunuz. Burada MoonX'i kullanarak direkt olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Bastığımızda burada bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Bu sayfa ne diyecek olursanız, bu sayfa üzerinden Solana ağı üzerinde işlem gören yeni çıkmış tokenları bile alabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde işlem yapabilir ve hiçbir şekilde sorun sıkıntı çekmiyorsunuz. Normal şartlarda ne gibi sıkıntılar oluyor? İşte ben cüzdanıma para attım, ağda para sıkıştı mı? Veya doğru cüzdan adresini girdim mi? Veya bir sıkıntı, bir sorun olacak mı? Sürekli kafada bir şüphe olabiliyor. Ama burada direkt olarak borsadan alım işlemi gerçekleştirdiğiniz için, e, MoonX üzerinden alım işlemi gerçekleştirdiğiniz için bunu çok hızlı bir şekilde işleme alabiliyorsunuz ve yeni çıkan tokenları bile, e, burada alıp satabiliyorsunuz. Burada aynı zamanda son yirmi dört saatte işte nasıl bir performans sergilemiş, hacmini görebiliyorsunuz, likiditesini görebiliyorsunuz ve bu şekilde yatırım işlemlerinizi dilerseniz gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda BYDFi borsası Twitter üzerinden de baktığımızda yüz on dokuz bin takipçiye ulaşmış durumda ve aynı zamanda bir milyon kullanıcısının olduğunu da görebiliyoruz. Ve aynı şekilde yine beşinci yıllarını kutluyorlar ve buna özel de bazı etkinlikleri var. Onlara birazdan değineceğiz. BYDFi borsası aynı zamanda önümüzdeki günlerde gerçekleşecek olan Token iki bin kırk dokuz Dubai konferansında da yer alacak ve burada MoonX'in adını çok daha fazla duyacağız gibi duruyor. Yine böyle aşağılara doğru indiğimizde kendilerinin Twitter hesaplarında iki bin yirmi beş Paris Blockchain haftasında da yine yer aldığını görüyoruz ve burada da MoonX'i duyurdular. Web üç için gerçekten önemli bir adım oldu ve MoonX'i daha da geliştirecekler gibi duruyor. Onun dışında Twitter hesaplarına yine dilerseniz detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Kendileri önemli gelişmeleri yine buradan da duyurmaya devam ediyorlar. Sitenin ana sayfasına geri geldiğimizde burada yine bahsetmek istediğim bazı durumlar var. Dediğimiz gibi sol tarafta C E X, sağ tarafta D E X, yani, e, ağ üzerinden alım satım işlemlerine olanak tanıyan MoonX görüyoruz. Şimdi burada, e, sol taraftaki kısımla ilgili bahsetmek istediğim konu şu: altı yüzden fazla spot işlem ve üç yüzden fazla işlem çifti var. Bu gerçekten önemli çünkü pek çok borsada yine bunu bile göremiyoruz. Onun dışında sağ taraftan baktığımızda yine Web üç için yatırımcılar adına gerçekten, e, önemli bir gelişme olan MoonX'i görüyoruz. MoonX'i az önce bahsetmiş olduğumuz gibi, e, çok hızlı bir şekilde alım satım işlemlerine ola-, olanak tanıyan, e, bir gelişme. Hem de aynı zamanda burada aslında borsaları da yeni bir çağ açmış da olabilir.
Burada belki ilerleyen günlerde borsalara yeni bir adım atmak için, e, bir olanak da tanıyabilir, bir öncü niteliğinde de olabilecek bir özellik ki BYDFi borsasının C E O'sunun da şu şekilde bir açıklaması var. Gelecekte kazananlar yalnızca hızlı eşleştirme ve düşük ücret sunan C E X'ler olmayacak. Aynı zamanda zincir üzeri ekosistemle kullanıcı ihtiyaçlarını aynı anda bağlayabilen platformlar olacaktır. Ki burada BYDFi borsası da bu nitelikte bir anlaşmayı duyurdular. MoonX ile birlikte bu şekilde bir adım atmış oldular ki hem C E X'i hem D E X'i bu sayede birleştirmiş oldular. Bence çok kıymetli. Gerçekten ilerleyen günlerde borsalara da öncü nitelikte bir, e, hamle olduğunu açıkçası düşünüyorum. E, burada yeni listelenen tokenları, işte trend olanları veya izleme liste, listesi oluşturup, e, burada yine işlemlerinizi hızlı bir şekilde dediğimiz gibi, e, gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. MoonX ile, e, MoonX sayesinde diyelim. Onun dışında borsanın diğer detaylarına bakacak olursak az önce bahsetmiş olduğumuz beşinci yıla özel bir etkinlik, e, başlattıklarını görüyoruz. beşinci yıla özel, e, üç gün yedi saatlik bir süre kaldı etkinliğe ve bu etkinlik sayesinde iPhone'lardan işte Solana'ya veya bonus, e, kuponlarına kadar pek çok farklı ödülü elde edebiliyorsunuz. Açıklamalar kısmından yine borsanın detayları ile ilgili bu bilgilere de ulaşabilirsiniz. Yine bir diğer, e, önemli konu da şu: sekiz bin yüz dolara varan kendilerinin yine yeni gelen kullanıcılara özel bir etkinliğini görüyoruz. E, burada dileyen arkadaşlar bundan da faydalanabilir. Hem yatırım yaparak hem de işlem hacminizi yükselterek buradaki bonuslardan faydalanabilirsiniz. Açıklamalar kısmından hesap oluşturarak yine buradaki detayları da görebilirsiniz. BYDFi borsasını özetleyecek olursak kendilerinin tek bir hesapla hem zincir içi hem zincir dışında işlem yapabilme olanağı tanıması, aynı zamanda sıfır komisyon ödeyerek işlemlere olanak tanıması ve beşinci yıl ve sekiz bin yüz dolara varan yeni gelen kullanıcılara özel etkinlikler tanıması bence fazlasıyla önemli. Aynı zamanda aşağılara doğru indiğimizde hem kendilerinin güvenlik için A I destekli bir program kullanması, aynı zamanda güvenliği de arttıran bir unsur ve burada Top on global platform olarak da Forbes'ta yer almaları bunları çok daha önemli kılan nitelikte. Ee, burada MoonX ile ilgili detayları da sizlerle paylaştık. MoonX özellikle burada borsanın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Sizler de bunları deneyimlemek istiyorsanız açıklamalar kısmından kendi hesabınızı oluşturabilir ve BYDFi borsasına kayıt olup işlemlerinize hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Onun dışında bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.